Bugün ne izlesek diye düşünmeyin, bu filmi listenize kaydedin.
Är du vampyr?
Arkadaşınız bir vampir olduğunu söyleseydi yine de onunla dost kalabilir miydiniz?
Hade du tyckt om mig ändå?
Let the Right One In, bahsetmekten keyif aldığım ve çok sevdiğim bir film. Tabii bu orijinal olanı. İsveç yapımı bu film, klasik bir vampir hikayesinden çok daha fazlası aslında ve ilginçtir ki tüm filmde vampir kelimesi sadece bir kere geçiyor. Vampir aşk hikayesi deyince akla Alacakaranlık filminden önce gelmesi gereken bu film, 12 yaşındaki yalnız bir çocuk olan Oscar ve garip bir şekilde hep geceleri ortaya çıkan yeni komşusu arasındaki dostluğu anlatıyor. Filmde oldukça ilginç ses efekti teknikleri kullanılmış. Örneğin deri ve et ısırılma sahnelerinde sosis ısırma sesi kullanılmış.
Är du vampyr? Hade du tyckt om mig ändå?
Kan içme sahnelerinde yoğurt içme sesi, çocukların göz kırpma sahnelerinde ise üzümlerin derisinin birbirine sürtünme sesiyle etkileyici bir atmosfer yaratılmış. Filmin atmosferi zaten inanılmaz. Karlı, karanlık ve sessiz bir İsveç mahallesinde geçen olaylar hikayeye soğuk ve melankolik bir hava katıyor. Film şiddeti bir korku unsuru olarak değil de hikayenin doğal bir parçası olarak işliyor.
Vill du bli ihop med mig?
Let the Right One In, korku ve dram türlerini harmanlayan çok ilginç bir film.